Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Benim güzel geçiyor ya. Güzel.
Kaç yıl aradan sonra ilk Kırmızı Odan?
Ya <laughs> 6-7 yıl olacak herhalde.
Gerçekten öyle.
Evet. Yani çok küçüktüm o dönemde.
Ben de küçüktüm.
Aman Allah'ım, unuttuk.
Yani olsun, bir şey olmaz. Farklı bir duygu değil mi Kırmızı Oda olmak?
Çok farklı ve çok özlemişim. Şey dedim girer girmez, ben çok özlemişim Kırmızı Odayı ya.
Özlemişsin değil mi? Evet. Ya burasının değişik bir atmosferi var. İnsan buraya girdiğinde ne konuşacağını da şaşırabiliyor.
Evet. Sen nasılsın Berke? Nasıl gidiyor şu anda evdeki durumların?
Ben şimdi
Yani bir ilişkin var mı bilmiyorum ama.
evet şu anda yok. Biz araya girdik bir 30-40 günlük.
Hı hı.
O aranın başında ilişkim bitti.
Hı hı.
Ben bitirdim ilişkiyi çünkü iletişim sıkıntısı yaşıyorduk.
Hı hı. Arada zaten kopukluklar oluyor değil mi araya girince?
Ya kopukluklar oluyor. Bunun olmaması için gerçekten sürekli iletişimde olmamız gerekiyor insanların.
Bir de şunu söyleyeyim, gerçek bir ilişki olsaydı iletişim kopukluğu olmazdı. Senin ilişkin gerçek olsaydı inan bana böyle olmazdı.
Ben de böyle hissettiğim için bitirmek istedim aslında. Çünkü ben buraya ilk geldiğimden beri herkes çok iyi biliyor. Ne kadar izledin programı, izledin mi hiç?
5 bölüm izledim.
O kadar mı?
Sadece 5 bölüm son.
Ondan sonrasını izleseydim beni çok net anlardın. Ben hiçbir zaman burada etkileşim için, fan için, cart curt için hiçbir hareket yapmadım.
Hı hı.
Sadece kalbimin sesini dinledim. Canım, kafam ne istiyorsa ona yaptım.
Hı hı. Ben seni gördüm.
Bu doğrultuda gidince
Yani şey olarak çok beğendim. Çok beyefendisin.
teşekkür ederim.
Hareketlerini, tavrını çok beğendim. Hatta ailemle izliyordum programı, yani onlarla beraber baktım.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Onlar da aynı şekilde seni çok beğendiler.
Teşekkür ederim.
Yani duruşun, tavrın çok güzel bence.
Teşekkür ederim.
Ki kendin ol. Zaten böyle ol, böyle olmalısın.
Hep bunun için çaba gösterdim burada. Ama işte bazen bunu yaptığın zaman mutlu olamayabiliyorsun.
Mutlu olamayabiliyorsun. Stratejik davrananlar mı daha mutlu oluyor sence?
Evet. Yani hangi açıdan mutlu olduğuna bağlı. Dışarıdaki etkileşim açısından mutlu olmak istiyorlarsa o stratejik olarak devam ediyor.
Anladım. Ben seni tanımak isterim ya, bilmiyorum hani.
Evet. Ben de benim şimdi şöyle bir durumum oldu. Bu eve geldiğimden beri gerçek anlamda bir ilişki yaşayamadım. Bir önceki, evet.
Gerçekten mi?
Yani çok çaba gösterdim.
Hı hı.
Aslında dışarıdaki hayatımın tam tersi olarak hareketlerde de bulundum.
Hı hı.
Yani de çok fazla ilgi gören bir erkekken ben bir kadına gittim.
Hı hı.
Ondan sonra ama şöyle bir durum oluyordu. Yani sarılmaya bile çekinir bir pozisyondaydım.
Bu evde.
Bu evde.
Hı hı.
Ben zaten öyle hani mıç mıç bir şeyler olsun istemiyorum.
Hı hı.
Sağlıklı görüntüsü olan bir ilişki yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Her zaman olduğu gibi ama işte bunu bu evde başaramadım. Yani sarılmaya bile korkmamam <laughs> lazım benim bir ilişkide.
Neden korktuğunu düşünüyor musun? Karşı taraftan alamadığın o iletişim mi?
Karşı taraftan gelecek tepkiden çekindim bundan öncesinde.
Ama iletişim yani güçlü olduğu sürece bence çekinmezsin. Her şey karşılıklı güzel, biliyor musun?
İşte evet, kesinlikle öyle.
Her şey karşılıklı güzel.
Ben her zaman derdim, bana bir adım gelene 10 adım giderim.
Hı hı.
Yaptım da ama şu an mesela onu yaparsam da mutlu olmayacakmışım. Yani eşit saygı ve ilgi istiyorum hayatımda.
Evet.
Bu çok önemli.
Yani ben zaten bana gösteren ilginin fazlasını karşımdakine veririm.
Sen yani birçok tanışma yoluna girdin galiba evde.
Yok.
Girmedin mi?
İki tane girdim diye düşünüyorum. Ya bir tanesi çok devamlı uzun sürdü.
İki tane.
Arada oldu bir tane.
Anladım. Bunlardan çıkarttığın dersler doğrultusunda belki daha sağlıklı bir şey yaşayabileceksin.
Çok fazla ders çıkardım. Evet, %100 emin adımlarla gitmek istiyorum. İlk başta seninle görüştüğümüz süre boyunca da mesela teşekkür ederim. Beni beğendiğini söyledin, annenin beğendiğini söyledin.
Evet. Ya girer girmez zaten sen bana koltukta yerini vermiştin.
Evet, evet.
Dedim belki <laughs> Berke'ye denk geldim ya, bakar mısın dedim.
Evet, şans tesadüf oldu.
Nasıl şans, tesadüfen senin oturduğun yere oturdum.
Ben de ilk başta baktım böyle benzettim, döndüm. Bir daha baktım sonra orada anladım. Bir de senin ismini sabah bizim kıyafet giyinme odasının orada o yaka kartını görmüştüm ben.
Evet. Gerçekten mi?
Hazırlıyorlardı ama bilmiyordum tabii ki. Bir sürü Rabia var yani.
<laughs> Aynen.
O yüzden denk geldi. Girerken söylemiştim işte Rabber geliyor tarzında böyle Rabia diye <laughs> misal veriyorum yani arkadaşlarla komik gülelim diye.
Rabber geliyor. <laughs>
Öyle oldu, değişik oldu.
Berrab da olurmuş.
Evet, doğru.
<laughs>
Böyle ilk başta insan olarak senin bir ilişkiyi nasıl yaşamak istediğini bilmek istiyorum, öğrenmek istiyorum. Bu tabii ki zamanla olabilecek bir şey.
Geçmişte yaşadığım hiçbir şeyi kafana takma.
Evet.
Onu söyleyeyim. Çünkü göz önünde bir şeyler yaşadık.
Ben senin çok sahneni hatırlıyorum biliyor musun? Programda. Ben hepsini izledim çünkü.
Çok sahnemi hatırlıyorsun. Vallahi.
Evet.
Değişmiş miyim sence?
Değişmişsin, olgunlaşmışsın.
Değil mi?
Güzelleşmiş. Tabii bence kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ederim.
Hiç önemli değil, ne demek.
Kaç yaşındasın belki?
Kaç duruyorum?
Bir 27'm var gibi.
Evet, 15 gün sonra 27 oluyorum.
26 mı? Tamam işte 27.
Evet.
Tamam, aramızda bir yaş var.
Evet, sen 28 yaşındasın. Biliyorum.
28 yaşındayım.
96 doğumlusun.
Aynen.
Öğrendim.
Öğrendin. <laughs> Güzel.
Öyle. Tabii ki birbirimize sorarak öğrenebiliriz bazı şeyleri.
Ben tanımayı çok isterim yani şahsen.
İnşallah. Tabii ki ya ben de tanışmak isterim her zaman ama işte o ilişki boyutuna geçip geçilemeyeceğini tanıştıktan sonra anlaşılıyor.
Sonra karar verirsin.
Bu da çok önemli mesela.
Tabii.
Senin de bu eve geldikten sonra yıllar sonra böyle saçma sapan bir ilişkinin içine girmeni de istemem.
Evet.
Ben de o şekildeysem çok sağlıklı şekilde.
Düşünce olarak çok şeysin biliyor musun? Çok düşünceli bir çocuksun bu arada.
Teşekkür ederim.
Yani bunu benim için de görmen, benim için de bunu söylemen çok iyi oldu.
Evet. Tabii ki öyle. Çünkü buraya herkes bir amaç uğruna geliyor.
Hı hı.
Ben buraya her zaman söyledim. Saçma sapan bir ilişki yaşayacaksam hiç gerek yok yani.
Evet.
Hiç anlamı yok. Göstermelik bir şey yaşamak istemem. O yüzden karşımdaki insanın da bu şekilde olmasını istiyorum.
Kesinlikle.
Karşımdaki insan da mağdur olmasın bu durumdan yani. Ben burada sana o canım cicim, hayatım tatlım balım deyip dışarıda böyle davranmayacaksam bu çekimden çıktı.
Kesinlikle. İşte bu senin başına gelen şey galiba.
Evet evet. Ben bunun böyle olabileceğini biliyordum ama zaten.
Bunu tecrübeyle sabit konuşuyorsun yani şu anda.
Çok tecrübeyle sabit.
Yani bu senin yaşadığın bir şey ve bana bunu anlatıyorsun şu anda.
Evet. Evet evet. Senin de bunu yaşamanı istemiyorum. Sen de aslında benden çok daha tecrübelisin belki ama şu an güncel olarak bu evin içinde daha yakın zamanda ben olduğum için senin de yaşamanı istemem.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah güzel bir diyalogumuz olur. Nasip kısmet.
İnşallah güzel bir diyalogumuz olur.
Galiba bitti.
Galiba zamanımız bitti.
Çok hızlı geçti bu arada.
Çok hızlı geçti.
Ben burada otururken bu kadar hızlı geçmiyordu. Evet gerçekten.
Gerçekten mi? Yani ilk hızlı kırmızı odan.
Evet, ya daha önce de oldu ama ilk defa bu kadar hızlı geçtiğini hissettim.
Hı hı. Çok hızlı geçti.
Evet, bakıyordum mesela bitmiyordu falan.
Evet. O zaman çok mutlu oldum bana.
Evet, ben de çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beraber çıkalım o zaman.
Ben kapını açayım.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.